Şimdi dokuzuncu sınıf senaryolarda olan bir soru, aralık sorusu. Şimdi burada ne demiş? A kümesi ve B kümesi var. Ee, sayı kümeleri. Bu A kesişim B demek. A kesişim B soru. Şimdi A kümesi nereden nereye kadar? Bir bakalım. Şurayı okuyalım. X öyle ki x sıfır ile on arasında ve x e, bir doğal sayının k eleman doğal sayı demiş. İki katının bir fazlası. Şimdi ben k'ya sıfır verebilirim. K doğal sayı olduğu için sıfır verirsem iki çarpı sıfır artı birden bir olur. bir bu aralıkta olduğu için olur. K'ya bir diyelim. iki kere bir iki, iki bir daha üç olur. K'ya iki diyoruz. iki kere iki dört, dört bir daha beş oluyor. Yani bu tek sayılardan bahsediyor aslında iki K artı bir derken. bir, üç, beş, yedi, dokuz. dokuzda niye bittim? Çünkü x küçüktür on diyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz A kümesi. Peki B kümesi ne? B kümesi inceleyelim. Küme parantezini açıyorsun. Şimdi arkadaşlar diyor ki x kare küçüktür doksan, x eleman pozitif doğal sayı, e, pozitif tam sayı bakın. Pozitif tam sayı gördük mü? Sadece pozitif sayı veriyoruz ve e, x'e pozitif bir tam sayı verdikten sonra x'in karesi doksandan küçük oluyor. E, birin karesi doksandan küçük, ikinin karesi doksandan küçük, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi böyle gidiyor. E, altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi doksandan küçük seksen bir ama onun karesi değil. Yani A kesişim B kümesine baktığımızda B kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. A da bir, üç, beş, yedi, dokuz olduğu için dikkat ederseniz A kümesindeki bütün elemanlar B kümesinde de var. Ee, şuraya yediyi yazmayı unuttuk. yedi, sekiz, dokuz. Dolayısıyla A kesişim B kümesi aslında A'nın kendisi. A kesişim B eşittir. A da yazabilirsiniz. Ama A kesişim B aslında A'nın kendisi olduğu için bir, üç, beş, yedi, dokuz yazıp küme parantezini kapatıyoruz. Bu şekilde bir soru.